Arkadaşlar, bu kutular sizin. Benden toplam 13 ayrı kişiye kutularca hediye. Birikti yine benim paketler. Başlıyoruz. Bilge Karga'dan iki tane gözlük gelmiş. Biri böyle. Diğeri de böyle. Çok fazla benzer gözlüklerim olduğu için iki ayrı kişiye benden hediye. Lima Hediye markanın böyle bir seti gelmiş. Saç serumu ve nemlendirici balmı bir kişiye hediye ediyor. Nane yağı ve dudak yağı benim. Gratis'ten bir paketimiz var. Planet Essence'in gözaltı serumu, gündüz ve gece nemlendirici kremleri gelmiş. Bu ikisi birinin, bunu deneyeceğim. Xora'dan bir paketimiz var. Maskeleri alıyorum. Yüz ve vücut güneş kremi bir kişiye. Morbec Body Scrub, Roll-On Sise Krem, Detox Tea gelmiş. Body Scrub alıyorum. Kalanlarını bir kişiye. Farkında mısınız? Dolu dolu hediyeler veriyorum. Nivea paketi. Ay çok güzel. Leke karşıtı serum alacağım ama gündüz bakım kreminden bende var. Bir kişiye veriyorum. Dop dolu bir paket. Şunların hepsini sizden bir kişi denesin. Su bazlı krem ve yüz temizleme jelini alıyorum. Ve burayı komple şanslı bir kişi.